Hani Ayite, Sefa Yılmaz'la çıkıp Kandeyaş sağ bek olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Veyahut da veyahut da hiç Halil İbrahim'i sağ beke e, çekmeden e, başka ne yapabilir e, diyoruz. Orada da e, ancak ve ancak yok. E, stoperlerden birisini çekmez, böyle olur.
Kuş, kuşkusuz Erol Hoca bizim dediklerimizi milyar defa çalışmıştır on beş günde ama herhalde izleyicilerimizin yarınki maçı izlerken ki bakmaları gereken Fenerbahçe orta sahasında bilhassa kaptırılan ani toplarda ya da olgun toplarda Gençler Birliği'nin Beşiktaş ve Başakşehir maçta olduğu gibi pıt ileri çıkması. Orada da savunmada Tisserand, Serdar nasıl dönecekler? Caner oraları yayla gibi bırakacak. Hatırlayın Beşiktaş'ın geçen sene ilk dönemini, Abdullah Hoca'nın ilk dönemini. Dolayısıyla e, Fenerbahçe adına bunlar zorlayıcı etken olabilir ama favori mi? Favori Fenerbahçe.
Açık ara favori diyorsun.
E tabii. Yani yüzde yüz favori ama yüzde yüz kazanır mı diye yani şu, şu her takımda
Ama bu hafta kağıt üzerinde konuşuyoruz Mustafa. Bu hafta her maç için söylüyorum. İnanılmaz sürprizlerin olacağı bir hafta. Milli maçlar dönüşü, Covid'ler var, eksik kadrolar var. Tam kadro hazırlanamayanlar var. Fenerbahçe'nin şikayeti ki haklı ama sadece kendisi haklı değil. Bütün kulüpler bu konuda haklı.
Ya Kasımpaşa bugün akşam saatlerinde işte yedi oyuncusunun testinin pozitif çıktığını açıkladı.
Evet belki yani
Yani Kasımpaşa teknik direktörüsünüz. Bir anda o oradan en az on birden dört oyuncu vardır diye tahmin ediyorum.
bir, bir, bir bilgi vereyim. Çok doğru bir tahmin yaptın. üç tane e, çok forma şansı bulamayan kardeşimiz, dört tane de on bir oyuncusu. Kimler olduğunu öğrendim ama tabii kulüp açıklamadıktan sonra beni ilgilendirmez.
on bir oyuncu. Açıklayamıyoruz. Ama yani o hoca nasıl bir plan yapsın? Bu gece bütün planlar yenileniyor.
Sadece bir şey endişeye mahal verebilir.
Bizi ilgilendiren, işte ben de onu söyleyecektim.
Varga Ilgaz soracak. Varga yok. Varga oynayacak. Yani Varga milli takım temasından dolayı Varga oynayabilecek.
Hı, tamam. Evet.
Varga pozitif değil. yedi oyuncunun dört tanesi e, A takım oyuncusu sözünü ettiğin gibi üç tanesi daha az forma şansı bulan kardeşlerden.
Peki dördü de yerli oyuncu mu yoksa yabancı oyuncu mu?
üç yabancı, bir yerli.
Tamam.
Evet. Peki geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun.
E, şimdi bir grafiğimiz daha ekrana gelecek. Geçtiğimiz sekiz hafta boyunca e, Fenerbahçe'de e, gole en fazla katkı sunan oyuncular hazırladı sevgili Furkan Bozoğlu e, editörümüz. O listeye de bakalım. E, listede e, Jose Sosa yedi maç iki gol bir asist. Samatta altı maç iki gol. Papiss Cisse beş maç bir gol bir asist. Caner Erkin sekiz maç üç asist.
Evet.
Gole en fazla katkı yapan dört oyuncu bunlar Fenerbahçe'de.
Ki hafızalarda sanki hani bu geride kalan haftalarda daha farklı gol sayısı da bekliyorsun. Veyahut da asist sayısı da bekliyorsun. Ee, normal şartlar evet o tarz e, bekliyorsun.
üç gol, dört gol, beş gol bekliyorsun değil mi?
Ama burada bir dağılımdan da söz, söz edebiliriz. Gol dağılımından da söz etmemiz gerekiyor.
Papiss Cisse on birde olur mu Ilgaz Çınar?
Olacak bence. Yani benim, benim kafamdaki Fenerbahçe'nin ileri üçlü olarak yani bir dörtlü savunma bundan önceki formasyonlara göre çıkacak olursa Samatta'nın e, Genk kulübündeki sağ kenar forvet oynayabilme özelliğinden sebep yani biz yarın e, Halil İbrahim üzerinde daha farklı bir baskıyı kurabilmek adına sağ, sağ bek oynayacağını düşündüğümüz Gençler Birliği'nde yani Thiam, e, Papis Cisse ve e, Samatta olabilir sahada.
Mehmet Ayan?
bir daha söyle Thiam, Papiss, Samatta.
Evet. Thiam sol kenar forvet, Samatta sağ kenar forvet, Papis Cisse de merkezde.
Bana göre yani bence de sanki bu senenin, bu sezonu Fenerbahçe'nin birinci golcüsü Cisse olacak gibi duruyor.
O zaman şu manşet atabiliyor muyuz? Sisseli Harikalar Kumpanyası.
Onu bekletiyordunuz bayağıdır.
O onu bekletiyorduk. Evet.
Onu ben iki bin üçten, iki bin sekizden beri bekletiyorum da Ilgaz şahittir ona. Bir tane gazeteci, yani gazetede çalışan gazeteci şu başlığı atamadı ya. Cisse'nin çok iyi oynadığı, Beşiktaş'ın şampiyonluğa katkı verdiği dönemlerde Sisseli Harikalar Kumpanyası ne güzel bir manşet olurdu.
Eduard Cisse.
Eduard Cisse.
Eduard Sisi.
Evet.
Gençler Birliği'nde Salih Dursun ve Bogdan Stancu sakat olan oyuncular. Johansson'un
Salih sezona başlayamadı bile.
Evet, maalesef.
Geçmiş olsun.
cezası var. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Jose Sosalı Fenerbahçe, Jose Sosalı mı bir orta saha, Jose Sosa'sız mı bir orta saha olayında e, son hafta karşılaşmasıyla birlikte Sosa'sız Fenerbahçe'nin oyunu hep bir eksik görüşü hakim.
Öyle.
Bir. İkincisi hücum anlamında e, sahada hücum çeşitliliği Fenerbahçe sunamıyor. Bu konuda eksikler var, eleştirisi var. Ne dersiniz? Bir.
Özellikle pozisyon <clears throat> zenginliği açısından.
Evet.
Ben şöyle söyleyeyim. E, hemen o ilk iki sorunun cevabını vereyim. Üçüncüyü bekleyeyim mi Mustafa?
Yok, buyurun.
Teşekkür ederim. Ben sordum da ondan sonra tekrar bir soru geldi aklıma, o yüzden yani. <laughs> Ben
Yok, ben devam ediyordum. Sıralı sormaya devam edecektim. İyi yerde durdurdun ama.
hepsini hepsini aklımızda tutamayız abi, o yüzden. Peki
Peki, lütfen.
Sıralı otogar sistemi gibi kendisi.
ben sana <laughs> sıralamda
<laughs> Konyalı ya ondan.
<laughs> diyeceklerimi unuttum. <laughs>
Şu an, şu an soruya girseydi zaten bitmişti.
Evet, hakikaten.
Hücum çeşitliliğini konuşuyorduk.
Hücum çeşitliliği.
Tabii.
Ben sana Arda diyorum. Sen gidip Holmen diyorsun muamelesi görüyorsun.
Holmen de çok güzel topçuydu. Türkiye'de kıymetinin bilinmediğini düşünen ender kişilerden biriyim bu arada.
Katılıyorum.
Çok özel topçuydu.
Başakşehir performansı çok iyiydi.
Evet.
Çok iyiydi.
Müthişti.
Çok çok iyiydi.
Çok iyiydi. Peki Ilgaz Çınar, Erol Hoca'nın sekiz haftalık performansını başarılı buluyor musun?
Bence başarılı. Ee, unutmayalım. Ee, Çaykur Rizespor maçına geçen senenin bütün e, zihinsel handikaplarını yaşayan bir kadroyla çıkmak zorunda kaldı ve kazandı. Yani Fire'yle başladı maça. Unutmamak gerekiyor hiçbir şekilde.
Deniz, Serdar,
Tabii Deniz Türüç Serdar, yani bu oyuncu grubu sahadaydı. Tamam, yeni transferler de vardı ama e, hatta o maçı ilk on biri gördüğünde ve sonrasında da işte A-Spor ekranlarında e, Erol Bulut en fit kadroyu tercih etti demiştik. Böyle bakmak lazım.
En hazır.
En hazır kadroyu. Başarısız olduğu maçlar var mıdır? Başarısızlıktan kastımız bir maç içindeki teknik direktör performansı, sahaya çıkarttığı on bir ve yapılan değişiklikler üzerinden evet var. Yani Hatayspor maçı bence büyük sıkıntıydı Erol Bulut adına. Çok ciddi sıkıntılar barındırıyordu. Bakmayın Fatih Karagümrük maçı kazanıldı ama e, Sabo ikinci penaltıyı kaçırmasa biz çok farklı e, bir şeyden e, bahsediyorduk. Ama diğer açıdan bakmamız gerekiyor. E, bir, ben hala doğru bir kadro oluşturulduğuna inanıyorum. Hem şampiyonluğu hemen elde edebilecek hem de önümüzdeki yıllarda da Fenerbahçe'ye hizmet edebilecek bir oyuncu grubu var. Böyle bakalım. İki, e, Erol Bulut e, işin savunma yönünü, hücum yönünü şimdi çözüyor. Savunma yönünü yavaş yavaş çözecek. Çünkü Erol Bulut'un takımlarına karşı kolay alan bulamazsınız. O
Şu eldeki mevcut kadroya göre Fenerbahçe'nin oyunu seni tatmin ediyor mu?
yok, ben yüzde yüz tatmin ediyor diye bir şey söyleyemem ki. Ama bu hani Erol Bulut'un Fenerbahçe'nin e, takımı da yüzde kırklarda diyebileceğim bir durumda da değil.
Daha iyisi mi olmalıydı?
Bence şu anda yüzde altmışlarda oynuyor Fenerbahçe. Ama gayet tatminkar bir başlangıç.
Mehmet Ayan.
Benim için.
Aykut Kocaman, Erol Bulut, Abdullah Avcı, kısmen Okan Buruk.
Geçmişteki Ersun Yanal. Bunların hepsi üzerine koyma hocasıdır. Abdullah Avcı ile konuştuğumuzda biraz sonra Trabzonspor meselesini anlatırız biraz. Ilgaz da vardır, defalarca konuşmuşuzdur. İstanbul Büyükşehir Belediyespor antrenörlüğümü beğenmiyorum ben deyip iki bin on dört on beş senesindeki sağ bekini hatırla. Kimdi? Uğur Uçar.
Uğur Uçar.
Sol bek Ferhat. Merkezde Metin Depe'ye kadar yolu var oradan. Şimdi dolayısıyla bu tip hocalar hele hele bir de bunların içerisinde en gurbetçi, en böyle Türk olsa bile Alman kafalı adam Erol Bulut Hoca olunca bu adamdan hadi sekizinci hafta bize muhteşem bir menü çıkart demek çok doğru değil.
Ama önümüzdeki haftalar için çok daha iyisini vaat ediyor diyorsunuz yani.
Dolayısıyla ben ben Trabzon'da Abdullah Avcı bugün ne düşünmekteyse Erol Hoca'nın sekiz hafta öncesinden aynı şeyi düşündüğünü adım gibi eminim. Ne diyor Abdullah Hoca? Önce takım savunması diyor. Ben iddia ediyorum Erol Hoca geldiği günü itibariyle zaten bilinçaltı şeyi verdi. İlk Fenerbahçe T V röportajını hatırlasanız da. Hücum futbolu, hücum futbolu, hücum futbolu. Bunu söyleten savunma futboluyla başlayacağı zihniyeti. Yani Abdullah Avcı'dan bence sekiz hafta önde. Aynı kafa, aynı zihniyet, aynı doğru oyun, aynı e, başarı açlığı ama öte yandan da Fenerbahçe var. Dolayısıyla Erol Hoca'nın sekiz hafta sonrasında Fenerbahçe oyununu çok geliştirdiği, mütekamil hale getirdiği, kamil bir oyun ortaya koyduğunu söylemek çok akılla bağdaşmaz bence.
Sevgili Serdar, belirtmek istediğim bir şey var mı bu konuda?
Yani Ilgaz'a katılıyorum yüzde altmış seviyesinde. Bu geniş kadroyla asıl zorlaştıran o. Hani geniş kadro olması. İşte bakın Novak'ı idare edeceksin. Nasıl oynatmıyorsun? Efendim birkaç oyuncu mutlu değil. Onları idare edebilme açısından zor.
Bence tabii.
Ben ben belki yüzde altmış beş sırf bundan dolayı.
Ama Erol, Erol Bulut'a en fazla belki sorgulayabileceğimiz veyahut da tart- genel anlamda futbol adına tartışmaya açabileceğimiz nokta oyuna müdahaleleri. Belirli oyuncu değişiklikleri, e, maçı çözme ihtimali yüksek olan oyuncuları e, belirli zaman diliminde sürekli dışarı alması ve oyunu bazen çorbaya dönüştürmesi diyebiliriz. Çok fazla forvetle oynamak e, doğru bir şey midir değil midir?
Geride geride bıraktığım maçlarda hangisini Erol Hoca'nın yakasına madalya diye takarsın? Teknik adamlık madalyası diye.
Fenerbahçe Trabzon, o da biraz Trabzon'dan kaynaklı.
Ha. Yani ben e, Galatasaray maçındaki takım savunmasını çok beğenmiştim.
O da başlangıç, başlangıcı orada.
Başlangıç, o da başlangıçtır.
Başlangıcı.
Ben o maçı söylerim, derbiyi söylerim ben.
Ya der, ya, ya derbi ya Fener, ya ikisi.
Erol Hoca'nın kariyerine bakalım.
Evet.
Evet, Erol Hoca'nın kariyerine bakalım. yüz yirmi bir maç. Onu belirtelim değerli izleyiciler ve Fenerbahçe, Yeni Malatyaspor, Alanyaspor. O grafiğimiz de ekrana gelecek. elli dört galibiyet, otuz beraberlik, otuz yedi mağlubiyet. Bu işin yükün çoğu Alanyaspor ve Malatyaspor.
Bunlar kupalar ve kupalar ve Türkiye kupaları dahil bu.
O yüzden rakamlar
Yoksa do, ligde doksan dokuz yoksa.
resmi maçlar. Evet, ligde dalya diyecek.
Ligde yarın yüz.
Ama e, kupayla birlikte yüz yirmi bir maç ve bence işin içinde Malatyaspor ve Alanyaspor da var.
Avrupa'da iki tane Malatya var değil mi? İki maç var.
İki maç var Avrupa'da.
Sergen Yalçın'la değil mi Malatya, Malatya'nın Avrupa'sı?
Değil mi?
Hı hı.
Evet, ben öyle.
Ben Sergen Hoca'yla diye hatırlıyorum.
Sergen Hoca'da.
Avrupa yok mu Erol Hoca'da?
O, şu anda hatırlayamadım. Yani sen sordun hatırlayamadım.
Allah Allah.
Yani toplam resmi maçı yüz yirmi bir.
yüz yirmi bir resmi maç. elli dört galibiyet, otuz beraberlik, otuz yedi mağlubiyet. Bence gayet iyi rakamlar. Yani bunu sadece...
Bence de biri büyük takım, diğerleri e, İstanbul dışı takım. Yani e, mağlup da gelebileceğin, galip de gelebileceğin sürpriz sonuçları olmadığı e, takımlar bence gayet iyi.
Sergen Hoca'nınkine de bakalım mı?
Bakalım.
Sergen Hoca'nın kariyerine de bakalım. Beşiktaş, Gaziantep, Sivasspor, Eskişehirspor, Alanyaspor, Yeni Malatyaspor, Konyaspor, Kayserispor. Takım sayısı bir hayli fazla hocada.
Ve üzgünüm bitirebildiği bir sezon yok.
yüz altmış beş maç, altmış iki galibiyet, kırk dokuz beraberlik, elli dört mağlubiyet Sergen Hoca'nın rakamları.
otuz dört maç yok.
Ama bazı kulüplerde şimdi burada mal o anlamda yani ligde kalma ihtimali çok düşük olan kadro anlamında, mali anlamda da çok sıkıntılı kulüplerde de bu performansı gösterdiğini unutmayalım Sergen Yalçın.
Başı, başı sonu var. otuz otuz dördü bulmuşu var. Hatta hepsinde bence.
Neredeyse yani evet.
Ben başarılı buluyorum.
Gaziantepspor var değil mi Sergen Yalçın?
Var var.
Var.
Gaziantepspor çok en en sancılı dönemiydi.
Var var, hepsi var.
Belki de Gaziantepspor'un Süper Lig'de yaşamış olduğu en sancılı zaman diliminde gitti.
Sivas, pardon Kayseri'yi kötü aldı.
Sivas, evet.
Bir sezonu tamamlayamamasının hakikaten üzücü. Ama birinci nedeni Sergen Yalçın mı, yönetimler mi?
Çok üzücü.
Onu bilmiyoruz.
Ayrıca ona yandım anam gel buraya diyen yönetimlerdi. Yani olumlu tarafı da o. Sergen Hoca dört beş takıma sonradan çağrıldı.
Sergen Hoca da İstanbul dışı takımlarda genelde öyle yönetimleri pek biat etmez. Yani şöyle oynat, böyle oynat, şunu al, bunu e, al, bunu alma, kelime oyunu yapma.
İstanbul'daki ne ediyor?
Böyle girmez. İstanbul'da biat etmesine gerek yok. Biat ettiği yer zaten kendi taraftarı.
Taraftarına ediyor.
Evet.
İstanbul'da Sergen Yalçın kendi taraftarına biat ediyor. Altyazı yazabiliyor muyuz?
Sen oradan diyorsun ki başkanı biat etmiyor. Ya sen, sen, sen giderken ben geri geliyordum.
Evet, az önce sen dedin ya.
Nereden?
O yerden.
<laughs> Peki. Bizim Ilgaz'la hiç alakamız yok. Peki.
Bize bakmayın abi. <laughs>
Evet. Peki Ozan Abdullah Hoca'ya da bakalım. Abdullah Avcı. Sergen Hoca Abdullah Avcı ve Fatih Terim'den daha fazla takım çalıştırmış. Öyle bir detay var tabii.